Selamlar, ben Eymen. Bir, bugün Google'da bir sitede oyun buldum. Vampire Survivors diye. Onu oynayacağım. Daha pek bilmiyorum. Bu da kötü çıkıyor biraz da. Şu karakterler var daha. Bir tanesi açık bende. Çok bir bilgim yok oyununa. Sadece birkaç tur oynadım. Oyunda böyle şeyler oluyor, puanlar oluyor. Bunu topluyorsunuz. Şu an gözükmüyor burada ama üst kat, üst tarafta bir tane şey var. Bar var. O bar dolunca ekrana böyle bir şey geliyor. Biraz daha böyle olsa güzel olacak da. Bunu ayarlamaya çalışayım ben. Böyle oluyor. Böyle iyidir. Buradan istediğiniz bir tanesini seçiyorsunuz. Mesela ben daha bunu hiç bilmiyorum. Bunu seçiyorum, bu güzel. Bunu aldığınızda böyle şeylere vuruyor. Canavarlara vuruyor. Oyunda hem canavardan kaçıyor, kaçıyorsunuz hem de öldürmeye çalışıyorsunuz. Tabi bunlar sadece başlangıçta, bir sürü şey geliyor da ben o kadar ilerleyemedim. Bir videoda görmüştüm. Hoşuma gitti. Ben de oynayayım dedim. Yüklemesine gerek yok. Google'da. Video sonunda gösteririm ne olduğunu. Evet. Mavi şey vuruyor adamlara. O çok iyi oluyor. Bakın mesela level atladım. Bunu hiç denemedim. Bunu deneyeceğim. Oo, güzelmiş lan. Ben bunu kullanırım galiba. <laughs> Oha, oha. Öleceğim lan. Kaç. Hayır. Daha yeni başladık lan, öleceğim. Kaç. Bana tavuk lazım. Tavuk. Tavuk. Hayır git. Tavuk lazım. Hayır. Ne yapıyorum lan ben? Bu arada oyun bilgisayar üzerinden oynanıyor. Telefondan oynanıyor mu denemedim. Aha. Bir şey var orada. Koş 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 koş. Hayır. Çıkın. Çıkın o beni. Al şunu. Oh. Evet, bunu da denedim bir kere. Bunu şimdi açalım. Buradan bir tane özellik çıkıyor.
Ay, aynısı çıktı. Geç hadi geç. Ne oluyor oğlum? Ama güç ben de alacağım, ağlamayacağım. Şimdi ikili fırlatıyor da çok fazla olmaya başladı. Oo, öldük. Hayır. Öldük. Ben bunu biraz böyle yapsam nasıl olacak? Ölmüşken kamerayı. <laughs> Öldü. Tamam. Tamam. Şimdi tamam galiba. Devam. Şimdi baştan başladık, her şey gitti ya. Yine öleceğiz şimdi baştan. Başlar başlamaz öleceğiz. Ay yürüsene. <laughs> Ne ara level atladık? Orayı çekmiyor çünkü. Orayı çekmiyor. Ben bunu düz tutacağım. Böyle yapacağım. Altına artık ne koyabilirsem. Kayıyor. Tamam. Kameram çok kötü. <laughs> Evet, onu seçeceğim. İnşallah düzgün görebiliyorsunuzdur. Ya alsana şunu. Şunu da ver. Şunu da öleceğim. Yine öleceğim. Ölmeyeceğim ama. <laughs> Öleceğim ama ölmeyeceğim. Öldür, aferin benim koçuma, mavi yıldız atıyor adamlara. Hmm. Da para veriyor galiba. Bak yeni canavarlar geliyor. Bunu alacağım. İkili bulalım. Hayır ya, kutu düşürmedi ya. Şöyle, şöyle. Öleceğim. Ölmeyeceğim. Hmm. Allah hayatı hiç denemedim, bunu deneyeceğim.
Ne oluyor oğlum? Armor alayım bari. Aa. Şurayı daha yeni görüyorum. Çıkın gidin. Çekil çekil çekil. Vur şunları, vur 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 vur, ver şunları ver. Aa, kaç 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 kaç. Yarasa sürüsü geliyor. Kaç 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 kaç. Bu tarafa doğru, bu tarafa doğru. Bir daha gelecek, bir daha gelecek. Hayır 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 na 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 hayır hayır hayır. O cana bak. Hayır. Bu ne? Bu. Ne oluyor şimdi? Şimdi şöyle dümdüz yaparsam hepinizi döverim. Heh. Ben dayak yiyorum. Yapmayacağım bir daha. Ha, bir döveyim bak sizi. Hepinizi. Dövemem ya da kaç. Kaç kaç. Ostursalar öleceğim, kaç. Abi gelmeyin abi. Biraz X P lazım. Kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Yarasa bir bokuma yarasa. Kaç. İskeletler geliyor ama şimdi. Çok güzel koşuyor iskelet. Oy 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 oy. Ay ay ay. Neyim ben be? Ay, neyim ben be? Ölüyordum. Neyim pembe? Tak. Tak. Ee, vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur vur vur. Yarasa bir bokuma yarasalar gelmiyor artık şunları öldürürsem. Bu sefer X selekletler geliyor. İlk defa bu kadar gittim. Çüş. Gel. Toplan toplan. Kaç. Kaç kaç. Hayır. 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 Neden? Baştan başlayacağım. <laughs> Öf.
Bu son olabilir. Ya da ha, bir tane daha oynarım ya da bilemem. bilemem. İsteğime kalmış. Ya vursana vursana ya. Bak kırbacı alacağım bak şimdi. Ya ikili kırbaç lazım. Tamam. Tamam. Aç damage but takes time to grow. İngilizcem yok ama oyun bunu seç diyor. Ne işe yaradı bu şey? Ha. Anladım galiba. O balta adamlara değerse vuruyor, değmezse vurmuyor. Böyle baltaya tıklıyorum bak, vur. Vur. Kaç saniyede bir vuruyorsun Allah rızası için. Koş şöyle tafanın bir yerine. Tak. Tak. Kaç. Çok gereksiz bir yerde geldin biliyor musun? Şimdi bu lazım. Üçü de çok güzel. Hmm. O, P, T, P, T, K, R, M, L, S, P, T, T, R, Z, lastik, cim, lastik, B, C, S, geldik, bitlendik, H, M, M, gittik, temizlendik, dik, dik, dik. Son dersimiz matematik. Bu çıktı. Kaç. Kaç, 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 kaç. Çekilin. Yoldan bir bela geliyor. Yürüsene. Çok güzel oynuyorum. Gerçi oynayamıyorum. Tokatlıyorum hepinizi. Kutu düştü. Çıkın oradan, çıkın. Kutu, kutu, kutu. Çekilin, çekilin. Oh. Şu kutuyu açtığım gibi öleceğim. Şimdi düzgün bir şey çıksın ne olur.
Bakmayın ben de bak. İşime yarayabilir mi? Yarayabilir mi? Kaç. Kaç. <laughs> Yenisi geldi. Fire bir şey alacağım ama işe yarar. Vur artık. Vur artık. Ya yere vuracaksın yere. Ah! Ah! Kaç. Sesim çok ince çıktı. Bir daha gelecek. Tamam. Bir daha gelecek mi? Bilmiyorum. Bunu hiç denemedim. yüzde on fast diyor. Çok güzel. Tamam. Kaç. Şöyle şöyle şöyle. Heh. Çok şöyle olmadı ama. Yapamadık da. Biriniz kutu düşürsün de şu halden çıkayım. Ne olur. Tavuk lazım. Ha bu otistikler gelmeye başladı. Ben şunların icabına bakayım önce. Yarasaları hala temizleyemedik var ya. Kaç. Bu işte alta da vursa çok güzel olacak da şu kırbaç mıdır nedir sallıyor etrafa ya. Öldüm. Nereden açtığımı göstereyim, çıkayım. Buraya şu arama yerine Vampire Survivors yazıyorsunuz. Sonra çıkan ikinci şeye it, itch nokta i o buna basıyorsunuz. Basınca açılıyor zaten. Burada Run Game diyorsunuz. Burada ekranı büyütme şeyi var. İnşallah düzgün şekilde çekerse benim telefonum. Şuradan ekran büyütü böyle basınca oynanıyor.
Evet, bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bu ilk videomdu. Görüş açılarınızı yoruma yazarsanız sevinirim. Tabi yorum açık, aç, açarsam, yorum açarsam kapatabilirim yorumları. Gerçi kapatacağım ya. Neyse hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.